Evet arkadaşlar, şimdi size çok pratik bir çarpma yöntemi göstereceğim. Daha önce gösterdiğimiz yöntemin üzerine koyacağım aslında. 24 çarpı 26 gibi ifadeler. Bakın arada iki fark var. Tam ortadaki değer kaç? 25. Yani ben şu ifadeyi çarpmak yerine 25'in karesini alıp bundan 1 çıkarttığım zaman aynı cevabı bulacağım. Peki 25'in karesini nasıl alacağım? Arkadaşlar biz onun pratik yolunu söylemiştik. Ne demiştik? 25'in karesini almak demek. Şuradaki sayıyı 1 arttırıyoruz. Bakın 3. 2 ile 3'ü çarpıyorum. 2 ile 3. 6. 5'in karesi zaten 25. Hop sona koyuyorum demek. 25'in karesi 625'ti. 1 çıkar demiştik. 625 eksi 1 624'müş bu ifadenin cevabı. Yine aynı şeyi yapıyorum. Bakın tam aradaki değer 75. 75'in karesi eksi 1 olarak cevabımı bulacağım. 75'in karesi ne? Pardon, şuraya 5 yazmadık. 75'in karesi nedir arkadaşlar? Hemen şuradan 7'nin bir fazlası 8. 7 kere 8. 56. Sonra da ne? 5'in karesi 25. Eksi 1 diyorum. Ne yaptı arkadaşlar? 5624 olarak geldi cevabımız. Bunu da siz yapın. Hadi bakalım yorumlarda buluşalım.